Abla demişsin ki o firmada tek bir şoför mü var? Evet, ne yazık ki tek bir şoför var abla. Yani neymiş? İşler açılana kadar. Araba alacakmış sözde. Ya bunlar hikaye ya. Bayramdan sonra bak diyor ki bayramdan sonra araba alacağım demişti. Sıfır bir araba alacağım demişti. O alacağı araba da neyin ne olduğu belli oldu. Fiat Egea. 180 milyarlık bir araba alacak ve nakliyat arabası aha bunu nah alacak. Öyle. Biz salağız ya, keriziz ya, malız ya, taşıyıcı enayiyiz ya. Yani yolda ne oluyor, ne yapıyorsun, kalıyor mu, vuruyor mu, bilmem lastiğine bir şey var mı yok mu, hiç kimse soran yok. Sadece işte biz taşıyıcı eşek gibiyiz. Heh. Sorduğun sorunun cevabını da aldın yani. Dediğim gibi. Firma diyoruz ama firmayla bir alakası yok. Boş iş. Yani tek şoför benim. Sözde araba alacak. Neymiş? Şoför. Ya bunun zaten hep hikaye, yalanları. Ben buraya girmeden önce bana dediği kelime şu. Ben dedi burayı dedi büyüteceğim de işte öyle bir düşüncelerim var. Ben burayı büyüteceğim. Efendime söyleyeyim, araba alacağım işte, diğer şoför ben izinle yolladım. Bak bu Ramazan ayından önceyi söylüyorum bak. Ramazan ayı gelmeden önce. İşte şoförüm izinde de işte iki tane şoför olacak da işte araba alacağım. İşte ister bunu sen kullanırsın, ister yeni alacağım arabayı sen kullan diye. Ben de dedim ki ben dedim eski arabaları dedim sevmem dedim. Eski arabalar zaten hep dedim ben kullandım dedim. Ben dedim şansıma dedim hep ne olduysa hep eski arabalar çarptı dedim. Yeni araba varsa dedim alırsan dedim yeni arabaya ben geçerim. Eski arabaya dedim şoför geçsin dedim. Ben dedim o arabanın dedim cenemesini çekemem dedim. Bunun su kaynatması olur bilmem işte araba yürümez gitmez işte dün olduğu gibi yani battık yani resmen yani bire kadar ağzımıza sıçtı bu araba. Çekmek istemiyorum yani ben bunun derdini çekmek istemiyorum.
Yani işte dediğim gibi hep yalan. Hep yalandan kurulmuş. Şimdi işte neymiş? Bayramdan sonra demişti. Şimdi bayram geçti. Şimdi ne oldu? Ben soruyorum ne oldu hani bayramdan sonra? Bana hareketleri şu. Selçuk ya biz diyor bir şey kazanabildik mi? Aynen gülüyor. Maymun şey gibi aynı. Çakallar gibi. Aynen böyle gülüyor. Böyle. Allah'ım yarabbim ya. Tipini siki tövbe estağfurullah ya. Bir şey diyeceğim. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Şeytana götünü sikeyim. Aman tövbe. Ya Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim ya. Ya böyle ne cins bir insan. Şeytan mıdır nedir anasını satayım ya. İblis anasını satayım ya. Vallahi ya. Ya bunu bana böyle şey yapıyor işte. Diyor işte bayram geçti. Ben de ona söyledim. Tabii neyse çarşamba günüydü. Dedim ya, hemen kendi ağzından kaçırdı. Dedi bak dedi önde bir tane Fiat Egea vardı. Ben de dedi bundan alacağım dedi. Hemen düşündüm taşım. Ulan bu dedim araba 80 milyar, 100, 170, 180 milyar. E dedim bunu ne yapacak? Konforlusunu alacakmış. He. E dedim para dedi ne yapacak? Para dedi var dedi. Para olmaz mı dedi. Aynen böyle. Bak yeri geldi mi para yok diyor. Yeri geldi mi para olmaz mı diyor. Ulan gavat. Hani madem araba alacaksın sen ne arabası alacaksın? Taksi mi alacaksın yoksa kargo arabası mı? Sen böyle şerefsizsin oğlum. Sen böyle yalancısın lan. Sen böyle çakalsın. Milleti kandırıyorsun anasını satayım. Böyle iş mi olur lan? Desene anasını satayım. Bana baştan desene. İşte ben bu arabayla devam ettireceğim. Bilmem ne yapacağım. O zaman ben siktim sana ben bu arabayla çalışmam lan. Madem öyle bir şey varsa. Sikerim arabanı da, tekerini de, lastiğini de, jantını da, egzozunu da, amına korum şeyinin, farlarının da, direksiyonunda, debriyajının da, freninin de, gazının da, vitesinin de, arabanın iskeletinin de, kafasının da, götünün de sokarım şimdi şeyine. Kodumun ibnesi. Aşağı bak lan. Resmen bizi ayaküstü uyutuyor it. Araba alacakmış da bilmem. Meğersem anasını satayım Fiat Egea alacakmış kavat. İte bak lan. Üçkağıtçı.
Allah'a havale ediyorum o şerefsizi. Allah büyüktür. Allah'ım sen büyüksün. Ben başka bir şey demiyorum. Allah'ım sen büyüksün. Ailesiyle ben de bir iş bulursam aynı hareketi ben de yapacağım. Eden bulur hesabı. Etme bulma dünyası. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Sizleri çok seviyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımı beğenmenizi ve abone olmanızı lütfen rica ediyorum. Aşağıda sol tarafta, yani bana göre sol, size göre sağ tarafta videonun altında abone ol tuşuna basıp da zile tıklamanızı rica ediyorum. Allah'a emanet olmanızı.